Arkadaşlar yeniden merhaba. Şu ekranda gördüğünüz kardeşimiz bizim çok yakın bir arkadaşımız olan Faruk kardeşimiz. Aşağı yukarı bir yılı aşkın süre önce ekimi yapıldı. Birçok arkadaşımız, takipçimiz tarafından bu resimler gerçek mi? Gerçekten böyle birisi var mı diye defalarca soruldu. Ramazan Bey, Faruk Bey'in resmini gördüğünde ne hissettin?
Faruk Bey gerçekten çok değişmiş.
Canlı olarak kendisini de gördün değil mi?
Kesinlikle <laughs> şu anda <laughs> görüyorum zaten ve şaşkınlık içerisindeyim.
Gördün. <laughs> Şu anda karşında görüyorsun. Senin de kaçıncı gündeyiz?
<laughs> Benim şu an 11.
Senin 11.
gündeyiz.
gün kabuklar döküldü.
Kabuklar döküldü.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kabuklar döküldü. Yavaş yavaş da bu saç dökülecek.
Kendine dökülmeye başlayacak.
Beni bırakıp gidecek.
Gidecek.
<laughs>
Bunun da bilincindesin değil mi? Sıkıntı yok.
Evet, kesinlikle bunu da biliyorum.
Şimdi buraya geldiğin zaman Faruk'un resimlerini görmüştüm Faruk Bey'in.
Evet, kesinlikle gördüm. Kaç kere gördüm.
Sende de oldu mu? İnanamadın. Yani hadi canım bu gerçek değildir falan dediğin oldu mu hiç?
Kesinlikle zaten şu andaki karşımdaki profil <laughs> şaşkınlığımı kat ve kat arttırdı.
Ha, evet. Şimdi Faruk Bey'in bu 3.
<laughs>
ayki görüntüsü. Bakalım arkadaşlar. Şöyle videomuzu devam ettirelim. 3. aydı. Bu Faruk Bey'le ikimizin birlikte çektiğimiz 5. ayki görüntüsü. Açıklığı bir tekrar gösterelim. Tam da logo denk gelmiş oraya. Şöyle yapalım. 5. aydı bu. Ve bu da Faruk Bey'in herkesin ooo olmuş <laughs> dediği 8.
Very nice.
ayki tatilde çektiği görüntüsü. Bakın arkadaşlar, önceki hali bu. 8. ayki hali bu. Şimdi Ramazan Bey'in canlı canlı karşısında olduğu için Faruk Bey. Faruk Bey hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Efsaneye merhaba diyoruz.
Merhabalar.
Patron, artık bizi bu zandan kurtar. Herkes senin sahte olduğunu düşünüyor.
Yani ben
Fake olduğunu düşünüyor herkes senin.
yoğun ısrarlardan dolayı artık video karşısına çıkmaya karar verdim ya.
Karar verdik. Mecburen. Arkadaşlar Faruk kardeşimizin önceki 8. ayı, öncesi görüntüsü, 8. ayki görüntüsü ve şu anda canlı canlı karşınızda. Abi şu tepkileri bir anlat bize ya.
Yani artık alışveriş merkezlerine falan gidemiyorum.
Ben şu an
Ya topluma karışamıyorum.
Evet. Karışamıyorsun.
Marka yüzü olduğum için artık İstanbul Transplus'ın
Abi sen gerçek misin? Sen gerçek misin?
en son burada bir 6 kişi denk gelmişti.
Evet.
Herkesin ayağa kalkması beni çok <laughs> onore etmişti aslında.
Evet. <laughs> Saçlarını avuçlamışlardı. Evet.
Yani artık saçlarımı oynamalarını istemiyorum.
İstemiyorum. Bugün sen oyna abi.
Zaten her yöne yatıyor.
Sen oyna bir göster. Arkadaşlar bu saçlar gerçek.
Yani gayet iyi.
Bu saçlar gerçek görüyorsunuz.
Her yöne yatıyor. Bugün yana yatırdım.
Tamam. Senin o resimlerini de biliyoruz. Sağa yatmış, sola yatmış, geriye taranmış falan.
Yani Kel olan arkadaşlarımız diyeyim, hiç tereddütsüz bir şekilde gelsinler, ekim yaptırsınlar.
Relax, sıkıntı yok.
Gayet doğal, gayet muhteşem bir şekilde eski halinden kurtuluyor.
Evet. İnşallah, inşallah.
Zaten ben onun artık ben olduğuna inanmıyorum.
Evet. <laughs>
Soldaki fotoğrafın.
Soldaki. Arkadaşlar Faruk kardeşimizin şu anki görüntüsünü görüyorsunuz. Artık hakikaten gittiği her yerde, şimdi Facebook sayfamızdan görüyorlar, YouTube'da görüyorlar, ensesini görüyorsunuz şu anda. Var mı patron ensende bir problem?
Hiçbir şey yok. Gayet iyi.
Bir kurcala abi, ben de dokunmayayım, kurcala.
Hiçbir şey yok. Gayet.
Oradan biz kaç kök aldık patron?
3150 kök alındı.
3150 kök aldık arkadaşlar. Özellikle açıklığı seninki gibi olan arkadaşlarımız dikkatlice izlesinler.
Evet.
Ramazan Bey, ne hissettin ya görünce, böyle canlı görünce?
Canlı görünce çok şaşırdım çünkü şimdiki haliyle bu hali arasında dağlar kadar fark var.
He? Dağlar kadar fark var.
Kesinlikle.
Bir daha bakalım. Bir daha bakalım.
İnanmayanlar için de Faruk Bey'in yanında gidip oturuyorum şimdi.
Evet. Evet.
Buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> İnanmayanlar için de.
Şimdi ha aynen öyle. Arkadaşlar canlı canlı.
Gelmişim normalde kel arkadaşlar arasında.
<laughs>
İnşallah bizimki de Faruk Bey gibi olacak
İnşallah,
Yok,
yakında.
inşallah, inşallah.
kesinlikle.
İkinci seansı da en kısa zamanda yapacağız.
Kardeşimize tavsiyen ne patron? Tavsiyen ne?
Yani hiçbir kaygısı olmasın.
Evet.
İşte çıkmıyor veya işte o bir dökülme sürecinde tereddüte girmesin.
Evet. Aha. Aha.
Yani 3. ayın sonunda artık muhteşem bir görünüme kazanmaya başlayacak inşallah.
Gelmeye başlıyor. Evet. 4. ay, 5. ay derken artık zıvanadan çıkacak saçlar, öyle diyelim.
Evet. Aynen.
Kusura bakmayın artık fazlasıyla da rahat konuşuyorum. Çünkü çok şükür birçok yerde yapılamayan şeyi yapıyoruz. Bariz, net bir şekilde videolarla insanlara cevap veriyoruz. Sen de şimdi Ramazan Bey ekimini yaptırdın.
Evet.
Senin de arkadaşlarımıza tavsiyen vardır. Karar aşamasında olan, yeni işlemini yaptırmış, tereddütler içinde olan kişilere var mı bir tavsiyen? Ne diyorsun?
Benim tavsiyem şu olacak. Yani önce tabii ki istedikleri kişilerle görüşebilirler. Hatta benim gibi Hakan Bey'in de size vereceği telefon numaralarıyla görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz.
Hı. Evet, görüşebilirler. Buraya gelebilirler.
Gidip tabii tabii.
Faruk gibi diğer arkadaşlarımız da.
Faruk Bey gibi canlı örnek, kaç tane canlı örnek var Faruk Bey gibi, onlarla görüşebilirler.
Ha, görebilirler. Evet.
Kesinlikle tereddüte kalmasın. Tereddütü varsa da gelip burada tereddütü kalkar zaten.
Buraya yaz. Buraya yaz.
<laughs>
Ben senin şeylere çok gülüyordum Faruk. Şu seni geceleri işte ne bileyim alışveriş merkezlerinde farklı mekanlarda durdurup ah.
Yani Inferno'da falan baya bir sıkıntı olmuştu.
<laughs> Abi bir dakika gel ne olur. Şimdi bu arkadaşlarımız seninle konuştuktan sonra çok aşırı derecede rahatladılar. Doğru mu?
Evet. Yani
Yani sen de aslında Hayra Hizmet Vakfı gibi <laughs> güzel şeyler yapıyorsun.
<laughs>
Abi anlatın. Anlatın. Herkes doğruyu bilsin. Gerçeği görsünler. Kendini de herhalde kötü hissetmiyorsundur. Artık alıştın yani.
yok yok, kesinlikle, yani artık aynalara bakmaktan korkmuyorum.
Tamam. Yani bir daha bir savur abi saçlarını görelim şöyle. Arkadaşlar bir de dibine kadar bir ineyim.
Tabii.
Abi bunu çok soruyorlar şimdi. Bakın arkadaşlar. Saç açısından bahsediyoruz ya. Bakın kaldırmaya çalışıyorum. Saç kendi aşağı iniyor. Şimdi bir de bu saçın şöyle dimdik olması ihtimali vardı. Çok şükür İstanbul Transplus saç sorunlarında böyle bir problem yok.
Herkesinki.
En güzel tarafı da o doğal görünmesi.
Heh, aynen öyle.
Hani dik olmaması.
Çim adam yok burada.
Evet.
Çim adamı çiçekçilerden alıyorsunuz.
Aynen öyle.
5 yol civarında tavsiyemiz Çiçekçi Arzum Metin Başünal'dan alabilirsiniz.
Evet. Çok yakın dostumuz. <laughs>
<laughs> Nadi gel artık şuraya. Gel artık şuraya.
Abi Ahmet Bey var orada.
Olabilir. Buyurun Nadi Bey. Nadi Bey kaçıncı ay?
Merhabalar.
Otur abi, boyuna yetişemiyorum.
Ben 8. ay.
Boyuna yetişemiyorum, otur.
Gel abi. Oturayım abi.
Nadi kardeşimiz de askere gitti geldi.
Ahmet Bey'i de çağıralım.
Çağıralım. Ahmet Bey siz de alalım böyle. Nadi kardeşim bir anlat şu başından geçenleri.
Merhaba.
Ne oldu?
Valla müthiş bir duygu. Ne anlatayım, anlatacak bir şey yok.
Ha?
Yaşanması lazım. Herkes bence buyursun gelsin yaşasın.
İnşallah.
Başka bir şey
Anlatılmaz
İnşallah.
yok.
yaşanır. <laughs>
İnşallah.
Kesinlikle yani.
İnşallah. Şimdi ilk soracağımız soru...
<laughs>
Sigara yok. Yasak. <laughs> Şimdi ilk soru şu.
Geceden beri içmiyorum da Hakan Bey.
Sen de Faruk'u resimlerden gördün. Doğru mu?
Evet, evet.
Ne hissettin canlı gördüğün an?
Vallahi şok oldum. Ne istediğim yani.
Ha? Ne zamandı? Kaç ay önceydi ilk gördüğünde?
Yanlış anlamasın, eski resimlerimde çok yaşlı duruyordu kardeşim.
<laughs>
Ha, evet biraz.
Aynen yani.
<laughs>
Şimdi müthiş olmuş yani. Kesinlikle harika.
Müthiş olmuş değil mi? Teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Ya ben artık gelen talepleri şey yapmak için, artık ekarte etmek için diyorum, yan etkileri kulaklarda büyüme oluyor diyorum.
Şimdi yan etkileri kulaklar. <laughs> Ay Allah.
<laughs>
Ama biz Faruk'u öyle seviyoruz.
Onu da yaptıracağız Allah'ın izniyle.
Ha, biz Faruk'u öyle seviyoruz.
Kulakları da yaptıracağız.
Hayır, yaptırmayacağız abi. Öyle seviyorum.
Kabul etmiyor ama abi şey yaptıracağız inşallah, değil mi?
<laughs> Nadi, senin ensene de bakalım ya. Kaç ay oldu patron?
Bakalım. İşte 7,5-8 ay oldu.
7,5-8 ay oldu.
Aynen.
Sarı saçlı, ince saçları olan bir arkadaş Nadi kardeşimiz. Sarı saçlı arkadaşlarımıza da örnek teşkil eder. Kaç kök patron?
2934 tam tamına.
2934 kök.
Evet.
Evet ve şu anda ön bölgesi. Nadi buraya tepeyi yaptırmaya gelmişti. Biz ısrarla Nadi saçmalama, önce ön bölgeni halletmemiz lazım dedik.
Evet.
Sonra da inşallah kısmet olursa şuraya tepe bölgesine bir seans daha halledeceğiz o işi.
Aynen. Tepeyi yaptıracağız.
Merak etme, İstanbul saç sorunları var. Hallederler, tanıdık.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ahmet Bey hoş geldiniz. Seni henüz saçlarını ekmediğimiz için videoya dahil etmiyoruz falan demiş. <laughs>
Ahmet Bey'in de saçlarını
Ahmet Bey, daha sana nasıl ispatlar getirelim?
Yo, sordum arabada mesela.
Nasıl?
Kaç sefer sordum değil mi?
Evet.
Asansörde falan.
Ha,
Kesinlikle.
Öyle değildi ama.
al sana
Canım, hayır.
efsanemiz Faruk Akbulut. Efsane.
Yalnız geçen gün şeyde göstermiştiniz.
Tabii tabii, al işte her şey açık.
İnternette gösterdim.
Nadi Bey 8 ay, 8 aydı değil mi? 8 ay oldu. Al sana canlı örnek. Al sana 10 günlük, 12 gün mü patron?
12 günlük.
12 gün önce işleme yapılan birisi. Daha ne anlatalım size yani?
Ha, yo benim Hakan Bey var Yılmaz.
Allah razı olsun. Ha, Vodafone Hakan Bey var. Doğru mu? O da canlı. Arkadaşlar son olarak söyleyeceğimiz bir şey var mı? Çok teşekkür.
İstanbul Transplus'a teşekkürler.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Var mı Nadi Bey söyleyeceğim bir şey? Özellikle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Ben de herkese saçlı günler diliyorum arkadaşlar.
Saçlı gün.
Tarayın, jölenin, fönün hiçbir sıkıntısı yok.
Aynen.
Görüyorsunuz. Fön çekiyor musun Faruk? Ha, onu bir anlat.
Günde 2 defa fön çekiyorum abi.
Evet, evet.
Yani artık kuaföre gitmekte çekinmiyorum.
Vallahi de.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Vallahi de. <laughs> Korkmayın arkadaşlar.
Gerçekten. <laughs> Jöle sürüyorum, brilyantin kullanıyorum.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde dökülme yok.
Evet. Yok.
Yani sadece normal bir şekilde insanın doğasında olan bir şey, kopma var.
Yok. Kopmalar var. Evet. Evet. Evet.
Onu da hiçbir şekilde korkusu olmasın.
Tekrar söyleyelim abi.
Doğal olarak herkesin günlük ortalama 100 tel, ortalama söylüyorum, 150 de olur, 50 de olur, fark etmez.
Evet.
Kopar, kopma ve dökülmeyi aynı şey olarak sanmayın. Dökülme folikül yapısının bozularak saçın tamamen yok olması demektir. Kopmalar vücudun folikülün ucundaki saç kökünü, özür dilerim, saç kılını atıp yerine yenisini vermesi demektir. Bu ikisinin arasındaki farkı lütfen herkes bilsin.
Biraz sonra.
Bir kez daha vurgulamış olalım.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Sorularınız için, çay kahve için İstanbul Transplus burası. Buyurun gelin, herkesi bekliyoruz.
Ve güler yüz görmek için.
Aynen öyle, Allah razı olsun. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Ahmet Bey, seni de bekliyoruz ayrıyeten. Tamam.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Yok, yaptıracağım merak etme.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir el sallayalım arkadaşlar ekim için gelecek olanlara.
<laughs>
Haydi bakalım.
İnşallah.
Görüşmek üzere.